Olimpiyatlardan gümüş madalyayla dönen milli sporcumuz Yusuf Dikeç artık dünyanın tanıdığı bir fenomen. Rahat stili, tabancasını ateşleme tarzı, soğukkanlılığı ile Paris Olimpiyatlarının şüphesiz ilham veren sporcularından biri oldu. Öyle ki Yusuf Dikeç'in ardından sadece iki hafta içinde atıcılık sporuna olan ilgi katlandı.
Gez, göz, arpacık, elleri titretme, hedefe odaklan ve Yusuf Dikeç'ten ilham alarak hedefi vur.
Güzel. Atış serbest, kafaya al.
Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunlarında milli sporcu Yusuf Dikeç, lens, göz kapağı ve kulak koruması gibi yardımcı teçhizat kullanmadan bir eli cebinde yaptı atışlarını, gümüş madalya kazanarak yurda döndü.
Yusuf Bey'in o hareketinden sonra millet akın akın gelmeye başladı. Poligonumuza moral oluyorlar kendilerine ve kendileri sanki bir Yusuf Dikeç gibi tekrar kendilerini o şekilde görmüş oluyorlar.
O ikonik duruşu herkese ilham kaynağı oldu, poligonlara ilgi arttı.
Yelpaze olarak e, polisimiz, askerimiz, askerimiz, iş adamımız, yani mahallemizdeki vatandaşlarımız aynı şekilde geliyorlar.
on sekiz yaşından gün alan herkes atış yapabilir ancak temel kurallara uymak zorunda.
Kulaklıklarını veriyoruz kendilerine ilk önce. Sesten etkilenmemeleri için. Ee, daha sonra da atış kurallarını öğretiyoruz. Kendilerinin hedefi canlı bir hedef olmaması için poligon tarafına döndürüyoruz. Nasıl sağa sola, yukarı ateş etmemelerini istiyoruz. Silahla kesinlikle geriye dönmemelerini istiyoruz.
Atışlarda beş, on, on beş, yirmi ve yirmi beş metrelik mesafeler var.
Bir sıkıntı olduğunda silahları bırakıp silahın hedefinde karşı yönde olmasını söylüyoruz.
Atıcılık sporunu seviyorum. E, atış yapmaktan keyif alıyorum. Adeta bunu bir spor gibi görüyorum.